Tamam.
Buyurun Müge hanımefendi, bir emriniz mi var?
Ee, şuna bakabilir miyim, şuna?
Hay hay.
Ee, fiyatı ne kadar?
Dükkan sizin hanımefendi, paranın ne önemi var?
Ne kadar?
Mark ve dolar olarak dört yüz milyon. Türk lirası olarak yüz milyon. Toplam beş yüz milyon lira.
Niye az?
Biliyorsun, kaçakçılık yüzde yirmiye düştü. Silah işi, kara borsa yok gibi. Fuhuş ve haraç, hmm, uyuşturucu fena değil.
Uyuşturucu işi yavaşlasın, fiyatları arttırın. Bak bugün Türkiye'de yedi yüz elli milyar tutarında kara para var. Bu para bankerlere kaydı. Şimdi isimsiz sertifikayla bu paraya bankalar talip. Bankerlere güven kalmadı. Kara paranın yüzde doksanı bize kaymalı. Banka kurmamız zorunluluktur. Sence para ne?
İstikbal garantisi. Çocuklar için gelecek. Ayrıca on binlerce insana bakıyoruz. Biz cürüm şirketiyiz.
Benim için para iktidar demektir. İktidar.
Mutluluk nasıl bir şey acaba? Yeşil mi, kırmızı mı, siyah mı, beyaz mı?
İnsanına göre değişir. Kimine göre paradır, sevgidir, saygıdır. Çocuktur kimine göre. Yetinmektir bazen. Bazen küçücük bir hediye. Benim için de sensin.
Seviyorum seni. Seviyorum seni.
Canımsın, sevgilimsin. Ne cevap vereceksin Oğuz Bey'e?
Bilmiyorum.
Ama Oğuz Bey'in ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun. Her yerde adamları var. Ne isterlerse yaparlar. Seni bir anda yok edebilirler.
Nasıl?
Kamuoyunu aleyhine çevirirler. Sana olan sevgi nefrete dönüşür. Ekonomik olarak da ablukaya alırlar. Nasıl olduğunu anlamadan yok olursun.
Yarı yasal bir güç, bir örgüt mü demek istiyorsun onlar için?
Evet.
Ne kadar zeki olurlarsa olsunlar, ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, onları yenecek bir güç vardır. O da onların hiç önemsemedikleri bir güçtür.
Seni tekrar bulmuşken kaybetmek istemiyorum.
Kalkıp bir hoş geldin diyelim ha?
Hadi. Hoş geldiniz. Kasabamız sizin kadar güzel bir kadını ilk defa görüyor hanımefendi.
Teşekkür e- Teşekkür ederim.
Kasabadan buralara kadar size hoş geldin demeye geldik hanımefendi.
Hı, teşekkür ederim.
Oturabilir miyiz sizi rahatsız etmezsek? Tövbe tövbe!
Gel kardeşim, uyma.
Bunlara da hiç yüz vermeyeceksin birader, kendilerini bir şey sanıyorlar.
Feryada gücüm yok, feryatsız duy beni.
Sevmiyorum seni. Sevmiyorum seni. Sevmiyorum seni! Sevmiyorum seni! Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum!